Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dama taşlı süveter yapacağız. Şimdi dilerseniz birlikte yapımına başlayalım. Şimdi arkadaşlar süveterimize başlıyoruz. İlk kare motifleri yapmak için burada böyle elime doladım. İlk altını başlıyorum. İlmeğimi attım. Geçiriyorum. Parmağıma doluyorum, ilmeğimi atıyorum, geçiriyorum. Bu en altına bu şekilde başlıyorum. 15 tane ilmek başlayacağım altına. Yani ilk karemiz 15 tane olacak. Hepsi 15 olacak. 15 15 gideceğim. İlk kareyi beyazdan yaptım. Sonra siyah yapacağım. Şimdi ilmek yani ilk örgüye yeni başlayanlar için de böyle detaylı göstermek istedim. İlmeklerin nasıl atıldığını. Şimdi bakın burada 15 tane ilmek yaptım. İkinci sıraya geldim. İkinci sırada böyle ilmeklerin arasından geçirip ilmeğimi atıyorum. İkinci sıra bu şekilde ilerliyor. Şöyle yakından detaylı göstereyim hiç bilmeyenler için yine. Şöyle düşünün, bu süveteri hiç örgü bilmeyenler de yapabilir. Kolay yöntemleriyle anlatacağım. Çok ayrıntı yok. Evet, ikinci sırayı da bitirdim. Üçüncü sırada aynı şekilde devam ediyor. Ben burada Alize'nin kristal ipini kullandım. Hem çocuklar için alerji yapmıyor, hem de çok güzel bir örgüsü oluyor, böyle parlak parlak. Bir siyah bir de beyaz kullandım. Zaten yani bu 7-8 yaşındaki bir çocuğa yaptığım için yeterli oluyor. Şimdi örgümüz hep bu şekilde ilerleyecek. Ben biraz ördükten sonra detaylarını size anlatacağım. Hep böyle aynı şekilde haruşe, yani bunun adı haruşe. Burada kaç sıra ördüğümü göstereyim size. Burada 11 sıra ördüm beyazdan, 11 sırada siyahtan ördüm. Hep 11 11 gittim. Şimdi burada iplik değiştirmeyi de size göstereyim. İpliğimi buradan bağladım. Hani başka bir ipe nasıl geçeceğiz onu göstereyim.
Aynı şekilde ipliği bağladıktan sonra devam ediyorum. Daha sonra bu iplikleri içine çekeceğim. Göstereceğim size. Şurada bir püf noktası var. Bakın şu kısımdan başlamıyoruz. Burası tersi. Örneğimizin şu kısmına geldiğimizde ip değiştiriyoruz. Yani düz kısmından ip değiştiriyoruz. Eğer arka kısmından ip değiştirirseniz burası arkası gibi olur. Yani şu düz kısımdan iplik değiştiriyoruz. Şimdi size buradan da kesmeyi göstereceğim. 2 tane ördüm. 2 tane ördükten sonra ilk ördüğüm imlenin böyle önünden bunu çıkardım. Bakın 2 tane örüyorum. Hep ilk ördüğümün içinden bunu çıkarıp kesme işlemi yapıyorum. Böyle. Böyle kesiyorum yakından. Bakın kesildi buralar düzgün bir şekilde. Ben bunu birazcık bu şekilde keseyim. Kesme tekniğini siz buradan izleyin. Ben size birkaç püf noktası anlatacağım. Şimdi ben size iplik değiştirmeyi gösterdim. Kesmeyi de gösteriyorum. Sadece burada teknikleri gösterdim. Şimdi kaç sıra, nerede kaç sıra öreceğiz onları da göstereceğim. Kaç sıra hani beyazdan, kaç sıra siyahtan, hani kaç tane öreceğiz. Birleştirirken de nasıl yapacağız onun detaylarını da anlatacağım. Bu arada destekleriniz benim için çok önemli. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hemen şurada iplikleri de içeri çekmeyi göstereyim. Şuradan hemen bir imlek aldım. Arasından geçirip buraya ipliğimi bağladım. Oradan da keseceğiz. Sonra bunlar orada kalsın. Çıkmaz zaten. Buraya sabitlediğimizde istediğimiz yerden keseriz. O daha çıkmaz. Şimdi ise parçaları ne kadar ördüğümü göstereyim size. Şimdi şu uzun parçaları 12 sıra ördüm. Bu küçük parçaları da 4 tane ördüm. Hem 4 sıra hem de 4 tane ördüm. Burada 12 tane var. Bakın bu uzun parçalar 12'li. Çünkü bunları yanda kullanacağım bütün olarak. Burada saydığımızda 12 tane toplamda.
Diğer tarafta 12 tane. Şu ördüğüm 4 taneyi, 4 tane ördüğüm sırayı iki parçayı buraya getirdim. Bakın burası ön oldu veya arka fark etmez. İkisi de aynı olacak. Yalnız şu dama örneklerini yan yana getirmeye özen gösterin. Biri siyah, biri beyaz olacak. Şimdi burada bunları birleştireceğiz. Ben bunları misinalı iple birleştirdim. Misinalı iple bakın tersinden imlekleri birbirine bağlıyorum. Siyahla beyazı. Beyaz imleğimi aldım, siyahımı aldım ve birbirinin arasından geçirdim. Sanki bütün örmüşüz gibi olacak. Hiç belli olmayacak. Evet, birleştirdim. Bunu bu şekilde devam edeceğim. Yakından detaylı göstereyim. Siz bunu birazcık izleyin. Diğer detayları anlatacağım. Şimdi ben bütün parçaları bu şekilde ekledim. Bakın şu yanda uzun 12 tane. 12 tane 6 siyah 6 beyaz şeklinde gitti. Şurada 4 sıra ortalar 2 parça koydum. Böyle arkasına da aynı şekilde 2 parça koydum. Şimdi ben bunun yanını da böyle bir tane küçük parça öreceğim. Yani buradan kendinden çıkarak öreceğim onu. O şekilde birleştireceğim. Şimdi yandan bir yer belirledim. Buradan imleğimi alarak onu biraz yakınlaştırırım şimdi.
Buradan imlek çıkardım ve 3 imlek çıkardım. 3 imleği sık iğne şeklinde ördüm. Geri döndüm. Geri dönerken başında bir zincir çekiyorum her zaman. Burada 3 ilmeğimi örüyorum. Sık iğne yapıyorum yani. Geri döndüm, bir zincir çektim. Sık iğne 3 tanesini ördüm. Buraya bir çıkıntı parça örmüş oldum. Bunu 4 sıra veya 3 sıra yapabilirsiniz. Şimdi onu da diğer tarafına gelip oraya sabitleyeceğim. Yanları açık olacak yani. Sadece oradan bir yer tutmuş olacak. Bunun modeli bu şekilde yaptım ben. Evet, buradan bunu sabitledim diğer tarafa. Daha fazla da örebilirsiniz. İsterseniz burayı dikebilirsiniz koltuk evine kadar. Ben böyle bir yöntem yaptım. Kolay hem de şık duruyor. Yanlardan yırtma açılı gibi. Ben bunu bu şekilde bitirdim. Kenarlarına bir şey yapmayacağım. Ama siz isterseniz kenarlarına tamamen sık iğne ile dönebilirsiniz. Hani böyle düşebilir belki omuzundan çocuğunuzun. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer sorularınız varsa yorumlar kısmına bırakabilir. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.